Ünsüz Oyuncu kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Timur. Bugün sizlerle birlikte Slither.io'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha çok Slither.io videosunun gelmesi istiyorsanız aşağıdan yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar, ben Slither.io'yu çekeli uzun zaman oldu. Bayağı bir değişiklik geldi. Hani yeni skinler olsun. Bir sürü yeni skin geldi. Bir de çift oyun çıktı. Online ve single player de oynayabiliyorsunuz. Yeni oyun çeşitleri çıktı. Böyle joystick mod, klasik mod, bir de arrow mod var. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet. Uzun zamandır da video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun için çok özür dilerim. Bayağı bir zamandır video atamadım derken öldük. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyordum. O yüzden çok özür dilerim. Zamanım olmuyordu. Ama artık okullar kapanıyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Hop. Şunu da alalım. Okullar kapanıyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Haftalık video çekme saatim olacak arkadaşlar. Her gün yeni bir video gelecek. Abonemiz de artıyor arkadaşlar. 200 aboneye kadar çıktık. 100 abone özel bir çekiliş videomuz vardı arkadaşlar. Onun arkadaşlar kazananı belli oldu. Ama ben daha sonradan belirteceğim onu. Şunu şöyle bir alsak olmadı. Daha sonradan belirteceğim kazananı arkadaşlar. Evet, şöyle gidelim. Ve arkadaşlar, daha çok oyun videosu gelecek. Yarın da gelecek. Hatta bugün iki tane bile oyun atabilirim. Değişik bir tane oyun daha atarım. Yani bu video çok uzun sürmeyecek yani, onun için özür dilerim. Bakın 2 dakika. 6 dakikada sonlandırıyorum. Çok uzun sürmeyecek. Şuradan şunu bir alsak. Aldık. Ve tamamdır. Aldık arkadaşlar. Şu an 40.'yız. Google Play skinimizle.
Hop. Fena da içerimize aldık. Tamamdır. Arkadan ses geliyor olabilir arkadaşlar. Ben gerçi videoyu düzenlerken o sesleri keserim de. Geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hop. Elsa çıldırdı. Seni de şöyle içeri alırım abi. Aman abi öleceksin. Öldü. Tamamdır arkadaşlar. 18.yiz. Birinci yer. Nerede acaba? Aramaya çıkalım. Ay orada. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar çekilişe daha katılamıyorsunuz. Çekilişin katılma süresi bitti ve kaç kişi aldım? Hayır. Elim kaydı ya. Of. Çekilişle ilgili konuşurken elim kaydı ve öldüm. Olamaz. Dediğim gibi arkadaşlar, çekiliş katılma süreniz bitti. Ve inanılmaz bir şekilde alırız böyle. Bunu da aldık. Aha Romeo. Abi gene mi öldük? Çok öldük. Hadi hemen geçelim. Hop. Hop. Bu sefer ölmek istemiyorum. Aman abi 12. Kesin 11. falandır. Ölmedik. Tamam. Sorun yok. Öldü. O da öldü. Biz de öldük ya. Olmuyor bu arkadaşlar. Bir ilk ona giremedik ya. Ya abi küçücük adam bile öldürüyor bizi ya. Noob'um ya. Vallahi noob'um ya. Şu reklamların öyle göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Ben o reklamları keseceğim. Boşuna oyuna reklam koyuyorlar.
Hoppala. Benim yemeklerimi niye yiyorsun? Abi bıktım artık ya. Sen de aynı reklamı gösterme. Arkadaşlar, çok noobluk yapıyorum şu an. Baya baya noobluk yapıyorum. Gülücük. Hop. Hello. Bye. Hello ve bye. Aman, kontrolü elimizden kaybettik. Aman abi, içime alırım seni. Aha, orada bir PewDiePie var. Ölürsün abi. PewDiePie ölüyor. Hop hadi. Ve böyle ölürsün. 22. yüz ve ölmek istemiyorum. Oha, bunları içime alabilir miyim ki? O kadar büyük değilimdir. Alabilirim. Alacağım mı? Oha, 2, 4, 5 kişiyi içime aldım. 5 kişiyi içime aldım. Aman abi. En büyüğünüz Engido. Abi. Ve arkadaşlar, son öyle neyse. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum, Slither.io videosunu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok Slither.io videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.